Acayip fantastik bir yere geldim ya. Bütün buzulların tam arasında şey var, masmavi. Şu ortama bakar mısınız? Şunun arka tarafını görebiliyorsun yani. Şu mağaraya bakın ya. Günaydın arkadaşlar. İzlanda'da başkent 300 kilometre uzaklıkta deniz kenarında aynı zamanda buzulların olduğu bir yerde hostel gibi, guest house gibi bir yerde kalıyorum. Bugün İzlanda'da yapabileceğim en güzel deneyimlerden birini yapmaya ice cave'lere, yani buz mağaralarına gidiyorum. Bugün çok heyecanlı bir gün benim için. Güneş daha doğmadı. Sabah saat 9. 11'de doğuyor güneş burada. Masmavi sıcak suların glacier'ları, buzulları erittiği devasa mağaraları görmeye gidiyoruz. Avrupa'nın en büyük buzul mağarası. Local Guide diye bir tur şirketiyle gidiyoruz. Çünkü oralar başka türlü bireysel gitmenin bir yolu yok. Bir sürü ekipman giymen gerekiyor. Kramponlar giymen gerekiyor. Orada yürümek için farklı farklı ekipmanlar veriyorlar size. Onunla beraber gideceğiz. Şimdi yaklaşık bir yarım saat uzaklıktayım. Burada bir göl var. Buzullardan oluşan bir göl yine. O gölün orada bekliyorlar. Onlarla beraber hiking yapıp buzullara doğru gidiyoruz. Farklı bir deneyim olacak. Kış deneyimi olacak ve güzel fotoğraflar çekeceğimi düşündüğüm bir yolculuk olacak benim için. Arabayı ısıtalım, yavaştan yola koyulalım derim. En geç 10'da orada olmam lazım. Nereden baksanız 45 dakika falan yol gideceğim. Çok sıkı giyinin diye defalarca mail atmışlar. Ne kadar soğuk olacak kestiremiyorum. Geldik. Güneş biraz daha yukarı çıktı. 9.30 şu anda bütün tur şirketleri burada. Misafirlerini bekliyorlar. Hep beraber şimdi hiking yapacağız. Biz Local Guide diye bir tur şirketiyle buradayız. Bu tura sadece onların davetiyle geldik. Deneyimimi çekeceğim bütün videoda. Eğer beğenirsem size tavsiye ederim zaten. Hemen önümde gördüğünüz yer burası aslında bir göl ve donmuş. Çok güzel donmuş ya. İnanılmaz güzel bir sanat eseri oluşturmuş buzlar donmuş.
Karavan gibi bir şeyin içine geldik. Burada saat 10-15 geçe yaklaşık 10 kişiyiz. Burada ayakkabı ve kramponları ve bazı ekipmanlar verecekler bize. Onları giyeceğiz. Daha sonra yola koyacağız. Kramponlarımızı aldık. Ayakkabının altına takılıyor. Devasa bir jip gibi bir şeyle o buzullara doğru gideceğiz. Kocaman baksanıza. Allah. Ve yola koyulduk. 40 dakika sürecekmiş bu kocaman kamyonetle gitmemiz. Çünkü buzulların üzerinde gideceğiz. Sonra da bu buz mağarasına varıyor olmamız gerekiyormuş. Bayağı zor şartlardan geçiyor bu araba. Yani normal bir arabanın buraya gelmesinin imkanı yok. Böyle hayvan gibi büyük bir arabanız olması lazım ki donmuş nehirlerin üzerinden gidebilirsiniz. Yaklaşık 100-150 euro civarı bu Ice Cave turunu. 3 saat sürüyor guide ile beraber. Bütün gözlemlerimi anlatacağım size. Geldik şimdi. Kasklarımızı giydik. Ve de kramponları giyeceğiz. Hazırım. Bayağı sağlam oldu bence. Güzel oldu. Soğuk. İki tane burada buz mağarasına gideceğiz. Bir tanesinin adı Black Cave, yani siyah buz mağarası. Diğeri de Diamond buz mağarası. Şimdi ilk başta Diamond'da çok fazla kişi var diye Black'e gidiyoruz. Siyah buz mağarasını göreceğiz. Ah. Bayağı siyah buz içi gözüküyor.
This is the black diamond, and like you see, it's like full of ash. So this is volcanic ash. So we have a lot of volcanic ash on the glaciers in Iceland. So they're not just blue or white, they're also a lot of gray, full of ash.
Bu mağaralar her yıl değişiyormuş. Yazın burası eriyor ve şu anda gördüğünüz yer bir nehir oluyor. Dolayısıyla üstündeki glacier, buz eriyen sulardan dolayı mağaranın her yerini eritiyor. Bir peynir gibi oluyor diyor. Delikler oluşuyor buzulların üzerinde ve tüneller oluşuyor. Bu tüneller de bizim şu an girdiğimiz mağaralar. Her yaz farklı mağara buluyoruz diyor. Şimdi şey dedi, çantanızı orada bırakın dedi. Öyle dar yerlere gideceğiz ki siz bile geçemeyeceksiniz. O yüzden bırakmak zorundasınız dedi. 5 dakikalık bir eğilme yürüyüşünden sonra bir delikten çıktık.
With the erosion of climate change and because of the rainy seasons, the canyons, they've been carved.
Yeah, the canyons, yeah.
Have you noticed the canyons and the way that they've been carved is similar to this water?
Yeah. Yeah, similar, yeah.
It's fascinating.
Yeah.
Seneye göremeyeceğiniz bir yer. Bütün ülkelerin gündemini aldığı en büyük sorun olarak geçiyor iklim değişikliği. Burası da iklim değişikliğinin en büyük göstergelerden biri olarak gösteriliyor. Çok hızlı değişen ve geçen yaz sadece 50 metre boyunda glacier erimiş. Rekor bir erimeymiş. Buzlar eriyince de bu küller havaya uçuşuyormuş. Deli gibi kül fırtınası oluşuyormuş her yerde. Eridikten sonra hemen şuraya dökülmüş de var. Birazcık belli oluyor burada. Eriyince bunların içindeki küllerin hepsi çıkıyor dışarı. Buzulun rengini siyah olması nedeni içinin kül dolu olması. Buradan sonra mavi buzullara gideceğiz. Çok daha gösterişli olan, güzel olan bir buzul.
This is because the age of the ice, because this ice on this glacier is relatively old compared to the other glacier on.
Bu 800 yıllık bir buz mağarasıymış.
It hasn't comes on the other glacier a little bit.
Zamanlamasına göre değişiyor.
It's more cloudy, so it's not they.
Mesela patladığı zaman o oluşmuş. Onda çok fazla aş girmiş içine. Mesela bunda çok yok, çok az var diplerde.
You don't see them on the other glacier.
Yukarı beyazlaşmasının nedeni daha çok hava var içerisinde. Dokunması çok keyifli ya. Sabaha kadar oynarsın bununla yani öyle. O kadar güzel şekli var ki.
Yeah, you see, this is
Burası da o mavi mağaranın içi. Gördüğünüz bütün bu devasa yapı yazın yok oluyor. Tur şirketleri başka mağaralar keşfediyorlar. Turistleri başka mağaralara getiriyorlar. Her geldiğinizde farklı bir mağara görebileceğiniz bir deneyim aslında bu da. Bir de mağaranın içi sıcak. Şurası mavi, hemen aşağısı. Su çünkü çok daha fazla var. Yukarı çıktıkça beyazlaşıyor buz. Çünkü orada daha fazla hava var.
Videoyu küçücük bölüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bazen daha çok seyahat edebilmek için videolarıma sponsor oluyorum. Elsa Speak'te İzlanda serimizin son videosuna sponsor oldu. Elsa Speak bir İngilizce telaffuz uygulaması. Size sadece İngilizce öğretmekte kalmıyor, aynı zamanda telaffuzunuzu geliştiriyor. Uygulama indirdim, sabah akşam kullanmaya başladım. Bütün arkadaşlarıma tavsiye ettim. Gönül rahatlığıyla size de tavsiye edebilirim. İngilizce konusunda tembelliğiniz varsa, böyle üşeniyorsanız, çekinceniz hala varsa Elsa Speak muhteşem bir uygulama. İnsanlarla iletişim sağlamak istiyorsanız İngilizce öğrenmeniz şart. Tam zamanı diyorum. Çünkü kendinize ayırdığınız zaman daha fazla şu anda. Bu video sponsor olduktan sonra da ömür boyu satın alımlarda size özel %80 indirim sağlamaya karar verdiler. Aşağı bırakacağım linkten ücretsiz olarak indirip ücretsiz olarak deneyebilir. Beğenirseniz satın alabilirsiniz. 1600'den fazla ders, 38'den fazla da konu olması lazım. İstediğiniz konuyu seçiyorsunuz. Kelime dağarcığınız gelişiyor. Hem İngilizce öğreniyorsunuz hem de konuşmayı size öğretiyor. Çok başarılı bulduğum bir uygulama. Mutlaka bakın derim. Mesela gelin birkaç tane pratik yapalım. Ben buradan places'i yani yerleri seçiyorum. Ve tarihi alanlarla ilgili bir pratik yapacağız. Start diyorum buradan.
Historic sites.
Regular seçebiliyorsunuz, Advanced seçebiliyorsunuz. Historic sites. Excellent. Doğru söylemişim.
We visited some historic sites.
We visited some historic sites. Almost correct. Neresini söyleyemediğini de söylüyor. %66 doğru söylemişsin diyor. We visited some historic sites. Excellent.
We have a shared responsibility to help.
We have shared responsibility to help. Kırmızılar sizin tam olarak söyleyemediğiniz yerler. Böyle nerede yanlış yaptığınızı görebiliyorsunuz ve sürekli olarak tekrar edebiliyorsunuz.
Do you think we'll continue to have historic sites in the future?
I think we will, but maybe we won't have as many of them. Preserving them is a challenge, and people often want to use that space for other purposes. Gibi. Benim İngilizcem bu kadar işte. <laughs> You're a pro! Bu glacier Avrupa'nın en büyük glacier diye geçiyor. Ve oradan dönüyoruz şimdi. Bugün içerisinde ikinci bir turumuz daha var. Orası da Sapphire Ice Cave diye geçiyor. Biraz sonra ona gideceğiz. Araba tank gibi olunca vallahi bana mısın demedi, geçtik içinden. Başarılı. Oh, ilk geldiğimiz gölün yanındaki toplanma yerine geldim. Diğer Ice Cave'e, Sapphire'e gitmeden önce küçük bir mola verdim. Çünkü karnım acıktı. Öğle yemeği yiyeyim dedim. Burada bir sandviç aldım. Bir de kahve aldım şöyle. Toplam hepsine belki 10 euro falan vermişimdir. Biraz daha fazla olabilir.
Şimdi de ikinci turumuza Safir'e gidiyoruz. Yine lokal guide ile beraber gidiyoruz. Yine aynı şekilde onlar önerdi. Dediler ki ikisine de gidin, ikisi de çok güzel. Bakalım nasılmış. Birincisini beğendim. Şimdi Safir'e gidiyoruz. Burası masmavi olan bir yermiş. Yine tank gibi bir arabayla gidiyoruz şöyle. Buzu nasıl eve götürürüm diye düşündüm. Şaka değil. Buzu eritip şişenin içerisine koyup sonra evde tekrar dondurmayı düşündüm. Iceland'dan bir buz götürmüş olabilirim. Ulan ne biçim yol ya. Bir saat oldu hala dere tepe gidiyoruz. Midem kalktı yemin ederim var ya. Dağlar falan çok güzel gözüküyor ama.
So helmet for you.
Thank you. Sonunda geldik. Şimdi bu kramponları yine giyeceğiz. Çok güzel bir teknoloji var. Çok hoşuma gitti bunlar. Bir önce gittiğimiz yerdeki glacier, o buzullar Avrupa'nın en büyüğü değilmiş. Buradaki Avrupa'nın en büyüğü. Hatta Amerika'daki bir eyaletten daha büyük bir buzul kütlesi varmış burada. Her şey tamam. İzlanda çok soğuk bir yer değilmiş. Yani baktığın zaman en fazla -5'e inen bir yer. Görünüşte Iceland, her yer buz falan. Bizim doğuda -30'ları gördüğümüz yerler var yani. Bu Glacier'e giden yola bir de hiking eklemişler. Güzel bir yürüyüş rotası var. Birazcık soğuk burnum falan dondurdu ama az kaldı. Önümdeki buzullar devasalaşıyor. Şu arkamda gördüğünüz buzul bir sene önce tam olarak buradaymış. Yani 50 metre gerilemiş bu iklim değişikliğinden dolayı. İzlanda'ya geldiğinizde hiçbir zaman eski İzlanda'yı göremeyeceksiniz. Her geldiğinde farklı bir İzlanda görüyor olacaksınız. Şimdi o Safir mağarasına doğru gitmek için Glacier'ın arasına giriyoruz. Buzulların arasına girip bir sürü mağara görebiliyorsunuz bu arada. Bir önceki mağarada bahsettiğim gibi bu mağarada seneye görmeyeceğiz bir mağara. Her sene değişiyor. Şu şekle bakın, kartal şekli oluşmuş.
So, red helmets. Helmet.
After two steps, I lost my balance. And you know, that's when the
Acayip fantastik bir yere geldim ya. Bütün buzulların tam arasında şey var, masmavi. Şu ortama bakar mısınız? Şunun arka tarafını görebiliyorsun yani. Şu mağaraya bakın ya, şuraya bak. Öbüründen çok çok daha güzelmiş burası be. Bayıldım resmen. Şu ana kadar gördüğüm en güzel yeri diyebilirim. Şu şekle bakar mısınız ya, resmen sanat eseri. Çok iyi ya. Bizim tur şirketinin şeyi, yanlarına projeksiyon getirmişler. Şurada çok güzel fotoğraf çıkıyor şu an. Harika gözüküyor. Güzel tadı varmış, sevdim. Buz mağarası. Buraya gelmek benim hayalimdi. Sonunda buradayım. Hayal kuruyordum. Bir gün ben de geleceğim diye. Ve o gün buradayım. Umarım sizin de bir gün kurduğunuz hayaller gerçek olur ve istediğiniz yere, istediğiniz şeyi yapabilecek duruma gelirsiniz. Şükür. Buna şükür diyorum. Ya şurada gördüğünüz her şey buz ve buzlardan oluşmuş. Tam da ortasındaki çukurdayım şu anda. İnanılmaz bir yer ya. Çok keyif aldım. Hah. Kapatamıyorum kamerayı. Bu video da buraya kadardı arkadaşlar. Benim için hayatımın en güzel deneyimlerinden biriydi. Çünkü hayalimdi İzlanda'ya gelip özellikle bu buz mağaralarını görmek. Buralarda Bu fotoğrafları çekmek benim için gerçekten güzel bir deneyimdi. Bu arada burada çektiğim bütün fotoğrafları Instagram hesabımdan paylaşacağım. Instagram hesabımı takip etmeyi bekliyorum. Anlık olarak da dünya turumu takip etmek isterseniz yine Instagram hesabımı aktif kullanacağım. Çekim yapmak çok zor, her zaman kolay değil böyle şartlarda. Ben videoyu çekerken ve bunu deneyimlerken çok keyif aldım. Umarım videoyu izlerken siz de aynı keyfi almışsınızdır. Local Guide'e da beni buraya davet ettikleri için çok teşekkür ederim. Başarılı buldum turlarını. Gayet ilgileniyorlar. Herkesle eşit seviyede ilgileniyorlar ve hiçbir şekilde aklında soru işareti kalmıyor. O yüzden sevdim. Bir sonraki maceramda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şu buzullardan akan sudan içmeden olmaz. Aa, dondum.
<laughs>
Her yerde rengi var şu anda. Bu arada bunlar Norveç'ten gelmiş zamanında. Vikingler getirmiş.
Oh. Huh. Wow. Truck. <laughs>